Arkadaşlar özür diliyorum. Oğlum sen bütün evi yiyeceksin lan şimdi. Az önceki daha kolaydı. Yaptığımız şeyleri bir daha yapmak zorundayız. Dur önce seni yıkayacaktık. Çok enteresan bir çocuksun Pao. Ne yaptığımı inanın bilmiyorum şu an. Nerede lan? Bizim yemeğimiz az abi. Go shopping. Ya oynamadık ki.
Allah Allah. Paulina'yı bul. Emredersin dayı. Paulina. Oğlum git, vallahi vururum seni ha. Paulina. Ne aldım lan ben? Nerede oğlum? Başka oda yok ki. Paulina. Arkadaşlar nerede olabilir? Topu da yanıma alayım, kendimi korurum. Fırında mı? What is these things man? Paulina. Ne yaptın lan? Şşş. Uyan, uyan lan. Nerede kız? Vururum ha. Ben de yatayım uyuyayım. Bana ne Paulina'dan. Çok korkuyorum şu an. Onu satayım. Çok yakışıklısın oğlum. Kızlar hep peşinden koşacak oğlum. Sen hiç merak etme oğlum. Sanki bu masa hareket etmiş gibi duruyor. Po'yu yatağına koy. Shelf'i kontrol et. Öz. Paulina! Bundan da korkmazsın be kardeşim. What? What?
Kaçmak için bir yol bul. Find transportation to able to move. Yürüyebilmek için transport... What's that mean? Aa, şimdi o beni bir Pou'ya dönüştürdü. Kaçmak için doğru rotasyonu bul diyor. Tam yemek yedik. Beni yıkamaya götürür müsün abi? Nasıl kurtulabilirim ki? Oyun oynat bana. Dur bakayım ya. Battery and tamam, tire'ı attım, istemedin ki. Battery. Where's the battery? Bize pil lazım bir yerden. Şurada bir şey var. That's a phone. Hey, where are you going? I'm sorry. Top oynamak istiyorum. Şu arabada unuttuğum bir şey var benim ya. Sevgili baba. I left home. Evden ayrıldım. Don't search for me. Beni sakın arama. Aa, normalde bak bizim bunu önceden bulmamız gerekiyordu. Evden ben kendim ayrıldım. Sakın beni arama Paulina diye not bırakmış. Bizim şu koca kafalı ama. Aa, ben bu lastiği alamıyorum ya. Parçalar için evi ara diyor. Beni bir daha şeye götürsene dayıoğlu. Ya çok hızlı götürüyorsun ya. Dur, uykuya değil, uykuya değil. 2 2.
<laughs> Lan git. Yemek yiyelim bakalım. Mutfakta acaba başka bir şey var mı ya? Buralardan ne alabilirim acaba? Bateri diyor. Buldum. Beni bir daha şeye götür. Arabanın olduğu yere götür. Tekeri ben nasıl takacağım ama? Ha, Pou seni izliyor. Onun dikkatini dağıt dedi. Go and catch him bro. Go and catch him. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Abi ne yapacağız biz? Ben bunu nasıl şey yapayım? Beni yine oyun oynamaya götür. Oynamak istiyorum ben. Topumu getir. Come on, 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 come on. Pou is watching and the door is closed. Find a way make him open the door. Onun kapıyı açmasını sağla. 4. Kapıyı nasıl açtırabiliriz? Where are you going? Aa şey. Yemek azalırsa alışverişe gitmek zorunda kalacak. Dur dur, ben yemek yemek istiyorum Pou. Beni yemek yemeye götür. Beni yemek yemeye götür. I have a landline. Maybe I can call someone to describe Pou. Aa. Pou. Uyumak istiyorum. Tamam. Şimdi telefona ulaştık. Pou içeri gidecek.
30 saniye sonra pizzacı gelecek diyor. O zaman dur, çabuk çabuk beni oyun odasına götür. Çabuk oyun odasına götür beni. Çabuk beni oyun odasına götür. Pizzacı çocuk gelecek. Kapıyı açtığı anda tırıst giderim kardeşim. 3 dakika durmam burada. Top oynayalım Pou. Ah. They see me rolling. They hate... What the? The door is closed. The hating, controlling the... Allah! Bu! Allah seni git. Abi. What is this? It's closed. Where can I go? Ya etrafı yakmak için önce bir şeye ihtiyacım var diyor. Ne gibi bir şey mesela Pau'cum? Gazı açtık. Geber ulan. Önce mutfaktan çık. Abi delireceğim. They see me rolling, they hating. Ver bana şu çakma artık. Çabuk hadi çabuk. Seni bu tarafa getirtmem lazım. Diğer taraftan gelme sakın. Evet evet evet, iyi geliyorsun, iyi geliyorsun. <laughs> Neredeyim ben? Yani başardık en azından. Oynadığınız için teşekkürler. Biz teşekkür ederiz efendim. Hiç anlamadığım bir oyun için.